Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size şipşak çiğ börek nasıl yapılır onu göstermek istiyorum. Çok kolay, hemen hazırlayabileceğiniz bir tarif. Biliyorsunuz çiğ börek çok lezzetli oluyor. 2 tane yufkayı üst üste koyuyorum. Şöyle göstereyim. Böyle düzgün olan yerinden ortaya doğru bir tabak koyup kesiyorum. Evet, çiğ börek hamurlarımız hazır şu anda. Geri kalanları sizi bekletmemek için sonra yapacağım. Şöyle bir büyük kaba, kaseye su koyuyoruz. Bu çift üst üste olan yufkayı suya daldırıp şöyle bir sallıyoruz. Şimdi iç malzemesini koyacağım hemen ve kapatacağım. Evet, iç malzemesi de yarım kilo kıyma, içine bir tane orta boy soğan, baharat sevdiğim için ben bol karabiber koydum. Karabiber ve tuz koyuyoruz. Ve biliyorsunuz çiğ böreğin içi yapan arkadaşlarım bilir, az konur. Şöyle birazcık kıyma koyuyorum. Üst üste koyup kenarlardan iyice yapıştırıyorum açılmaması için. Bunda dikkat etmeniz gereken tek şey bu ıslattığımız yufkayı kurutmamak olacak. Çok pratik, çok kolay. Öyle hemen 5-10 dakikada yapabileceğiniz. Benim genelde evde böyle soğanlı kavrulmuş kıymam hazır oluyor. Bunun için bir tarif vermek istemedim. Vaktinizi de almak istemedim. Sonuçta soğanları ve kıymayı birlikte kavuruyorum, o kadar. Diğer yemeklerde de böyle kıymalı sebze yemeklerinde falan kullanırken hazır kavrulmuş kıyma çok rahat oluyor. İşte bu kadar. Şimdi kızartacağım ve bitecek.
Evet, çiğ börekler kızarmaya başladı, kabarmaya başladılar. Daha önce yapmamış arkadaşlar için söylemek istiyorum. Bu iki düz kısmı böyle birbirine sırt sırta getirirseniz ve bu taraftan tutup çevirirseniz içindeki malzeme yağın içine akıp patlamaz. Böylece kendimizi de yakmayız. Evet. Gördüğünüz gibi neredeyse hazır. Biraz daha kızartayım. Bu yufkalar çok ince olduğu için hafif de oluyor gerçekten. Oğlum bayıla bayıla yiyor bu çiğ börekleri. Çok da kıtır oluyor. Bir de buna ben sos hazırlıyorum. İsteyen böyle yiyebilir. İsteyen de o hazırladığım sosu birazdan göstereceğim. O şekilde isterseniz tüketebilirsiniz.
Evet, çiğ börekler kızardı. Şöyle kabarıklığını da göstermek istiyorum size. Hamur değil de yufkadan yaptığımız için bir 30 saniye içinde falan zaten hazır olmuş oluyor. Çok pratik. Birazdan sunumunu da göstereceğim size.
Evet arkadaşlar, çiğ börekler pişti. Toplam 12 tane çiğ börek 10 dakika sürdü hazırlamasıyla, pişirmesiyle. Birazdan da sunumumu göstereceğim. Evet, üzerine ben sadece tuzlu süzme yoğurt koyuyorum. Üstündeki salça ya da pizzada yaptığım gibi biraz ketçap koyuyorum. Bir tatlı kaşığı ketçap, bir yemek kaşığı salça sulandırıp onu güzelce kaynatıyorum. İçine hiç yağ koymadan bu şekilde tüketebiliriz. Herkese afiyet olsun.